Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte son videonun karşınızdayız. Bugün arkadaşlar kaçak tut kaçak tuttuğumuz kuşları sizlere tanıtacağız ve
Arkadaşlar bunu tanıyorsunuz zaten. Bunun şeyi.
bunu önceki videoda göstermiştik.
Arkadaşlar dediğimiz kaçak işte bu.
İşte dediğimiz eşi bu.
Gördüğünüz gibi kanatları.
Onu bugün tuttuk daha.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hep etrafta dolaşıyordu.
Dün çektiğimiz videoda dün bunu tuttuk.
Abi bunu altıda karıştırdı.
Dün arkadaşlar işte tuttuk böyle. Kanatları bu, bu şekilde arkadaşlar. Göster.
Kanatlarına hiç olmadık.
Böyle bu ah kanadı.
Uçuyorlar.
Şimdi arkadaşlar bakın.
Evet arkadaşlar ben de göstereyim.
Kuyrukları düzgün değil.
Arkadaşlar.
Bununki bayağı düz iyiymiş.
Şimdi sen
Gördüğünüz gibi.
ver bakalım şunu. Sen bunu al.
Kümesin içinde gösterek mi?
Sakın bırakma. Sakın bırakma, uçuyorlar. Bunun kanadı işte böyle bakın. Bir tanesi şey.
Anam gidiyordu.
Bak bir tanesi başka rengi. Fark ettiyseniz. Yani kuşçuluğu bilen.
Çok cesur ben. Bak abi işte bak.
Bu bangoları şey yaptık.
Böyle hayvana yazık bak şunları yolun. Bak bunları yolun.
Bakın.
Hayvana kanı birleşmiş acıtıyor.
Ya ben seni tutuşum.
<laughs> Arkadaşlar sıkıntı yok.
Ele bir cam kırılsın var ya.
<laughs>
Telefon senin telefonun mu?
Veririm parasını.
Arkadaşlar kuş tutarken böyle tutacaksınız. Böyle.
yirmi lira oğlum. Az para.
<laughs> yirmi lira.
Yemin ederim yirmi lira.
Çok para, çok çok.
yirmi değil yirmi bin yani.
Şunu yirmi liraya aldım bak ekran koruyucusunu.
<laughs> iPhone iki zaten biliyor.
Arkadaşlar bunu karıştırdı. Kuşu çekti, Erkan'ı çekti ya. Vallahi. Arkadaşlar.
Niye yiyorsun kuşun şeyini?
İşte böyle baktınız mı? Bakın kuyruklarını tura gösteremem.
Mükemmel, mükemmel.
Arkadaşlar hangisini beğeniyorsunuz? Abi şey yapmayı unutmayın. Hangisini sevdiniz?
Göster bakayım.
Hangisini be hangisini beğendiniz arkadaşlar? Yorumlarda belirt.
Şöyle tut, şöyle tut. Abi şöyle tut.
Yo dur.
Şöyle.
Yorumlarda belirtmeyi belirtin. Bakın. Bakın arkadaşlar. Bir bir eğer bunu beğendiyseniz yorumlara bir yazın. Eğer onu be siyah olanı beğendiyseniz yorumlara iki yazın arkadaşlar. Ve videoyu benim kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Devam ediyoruz. Kaçıncı dakikada kardeşim?
İki. <laughs> Almanla vermem bir oldu.
Diğer kuşları tanıtalım.
Heh.
Arkadaşlar onları biliyorsunuz zaten.
Onlar çok kişi biliyor. Bunun gel bunu.
Bu yavru olan mı?
Abi bunu yere salabilirsin.
Ha, bunu salabilirim. Şimdi bunun kanatları yok arkadaşlar. Bu bunu bu kaçak değil arkadaşlar. Bu benim kuşumdu. Böyle birkaç gün önce kaçmıştı arkadaşlar. Ee, hatta birkaç gün değil. Ben bunu tutalı bir iki ay oldu. Bir iki ay değil de bir, bir ay falan oldu. Arkadaşlar işte kaçmıştı iki ay önce. Ben tuttum bunu bir ay önce.
Arkadaşlar şunu söylemeyi unuttum.
<laughs>
Bunların bir tane bunların bir tane tırnağı beyaz, bir tane şey.
Tam koy kümese. Tam git kümese koy, bana ne?
Siyah beyaz kartal.
Şöyle arkadaşlar. Böyle kuyruğu.
Oğlum buna ne olmuş lan? Yıldıza benzemiş kanatları.
İşte tutan düzgün tutamamış demek ki. Biri kaçak tutmuş. Sonra arkadaşlar onun kanatlarını yolmamış.
Arkadaşlar.
Uçurunca kuş bana geri geldi.
Abi aç yere bırak yere.
Şimdi o ana al.
Bakın arkadaşlar.
Dur.
Bu bir kez uçmuştu lan.
Arkadaş, arkadaşlar kanat sesi.
Çatıdan fırlatak mı onu? Ben fırlatayım bir kere.
Arkadaşlar kanat sesini gösteriyorum size.
Hadi lan.
Kanat sesini gösteriyorum size.
O güzel uçuyor lan.
Bayağı kalkıyor değil mi? Önceden bu bu kadar kalkmıyordu.
Oğlum çatıdan ben bir tane fırlatayım lan böyle.
Hayır oğlum o salak mısın? Aşağı mı atacaksın?
<laughs> Hayır aşağı değil, düz.
Güzel kanat.
Arkadaşlar bu hayvan ben girmiyorum.
Allah. Tamam ben alırım.
Evet arkadaşlar, operasyon yapıyoruz şu an. <laughs>
Kusura bakmayın.
Arkadaşlar kümesin içi de böyle gördüğünüz gibi tahta matta.
Arkadaşlar ben burada durdurayım.
Oğlum ben onu tutamam.
Alperen alsın.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Arkadaşlar <laughs> ver lan tut.
Allah'ın kimi tut.
Ha!
Arna bir çıkacağım dedi.
O uçuyor anas. Lan uçuyor lan uçuyor.
Arkadaşlar burada uçuruyorum.
O <laughs> kümesin altına gidiyor.
Gördüğünüz gibi altına gidiyor. Arkadaşlar gördünüz mü?
Lan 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 lan. Oğlum uçuyor lan baya.
Arkadaşlar yüz salaklık ettim. Özür dilerim size.
Uçuyor baya.
Tüm
Oo.
Tut onu.
Arkadaşlar şimdi sefer atacağım.
Tam bırak bırak.
Sefer atar da görürsün. Lan gidiyor lan gidiyor gidiyor. Lan gidiyor gidiyor. <laughs> Lan gidiyor. Lan gidiyor lan. Lan gidiyor. Lan geliyor geliyor geliyor.
Yasin oğlum atma. Gel kümese koy.
<laughs>
Suyunu doldurmaya gidelim. Kuşlar suyu aç.
Uy.
Oğlum bak kuş böyle tutulmaz ama.
Sahibi evde.
Dur dur Yasin.
Arkadaşlar şu an Alperen kuşların yemini doldur, şeyi suyunu doldurmaya gitti. Ben buradan çekeyim size kuşları. Bak Bango'nun birisi şurada.
Arkadaşlar görüyorsunuz mu?
Birisi de nerede lan Bango'nun birisi? Ha burada bak birisi de.
Arkadaşlar Van Gogh.
Dur açık değil mi şu an? Açık. Arkadaşlar.
Açtın mı? Evet arkadaşlar kusura bakmayın.
Açtım.
Bu da yavru yavrumuz işte. Bakın. Bunun kuyruklarını tam açam. İşte böyle. Tura şey ver.
Tura öldü orada.
Adana'yı ver.
Adana'yı tanıtayım ben.
Ha, Adana'yı ver. Adana arkadaşlar kapıyı kapat.
Oğlum orayı açık bırakmayın
Uçacak şimdi kuşlar kapat. Bu da arkadaşlar Şamil.
lan. Şamil?
Kuyruk işte arkadaşlar böyle bakın.
Şamil ne?
Böyle hızlıca. Kuyruk işte arkadaşlar bu da. Arkadaşlar. Bu da arkadaşlar gök postası.
Bunu Adana mı bu?
Gök postası.
Ha.
Arkadaşlar.
Hızlı oluyoruz kusura bakmayın. Eve gitmemiz lazım. Ananı satayım bu uçuyordu lan, bunun kanatları yolunmuş.
Değil mi? Bu atsana be.
Hayır oğlum bu geç geliyor atınca. Şey yaparız.
Hani kat, kanatları yorulmuştu lan?
Tamam arkadaşlar. Yavru falan açmaya başladı.
Arkadaşlar tam altı tane kuş var.
Part iki yarın gelecek arkadaşlar. Videoyu kapatıyoruz. Bay bay.